Arkadaşlar merhaba. 11. sınıf matematik ders kitabı sayfa 51'deki soruların, 51 ve 52'deki soruların çözümlerini yapalım. Birinci sorudan başlıyorum. Sorular sinüs teoremi ile ilgili sorular arkadaşlar. Birinci soruda üçgen verilmiş. Verilenler üçgene aktarılmış. Neyi soruyor? C açısını soruyor. Hemen görüyoruz ki açı belli, karşısındaki kenar belli. Burada kenar belli, diğerinde açı belli değil. Dolayısıyla sinüs teoremini kullanabiliriz. Buraya arkadaşlar ne diyeceğiz? Burası C açısı. Buna göre, bu açıya göre sinüsü yazarsak nasıl olacak arkadaşlar? Şu şekilde yazıyorum. 4 bölü, öncelikle bilineni yazalım. 6 bölü sinüs 60 diyorum. Eşittir 4 bölü sinüs C diyelim. Bakın sadeleştirmeyi yaptım. Burayı 2'ye böldüm 3. Burayı 2'ye böldüm 2. Burada sinüs 60 yerine değerini yazıyoruz. Kök 3 bölü 2 diyorum. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne gelecek arkadaşlar? Bakınız bu 2 ile kök 3 bölü 2'yi çarptığım zaman bu ikiler yine gidecek. Kök 3 eşittir 3 sinüs C gelecek. En son sinüs C'yi çektiğim zaman arkadaşlar ne olacak? Sinüs C eşittir. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. Kök 3 bölü 3 olmuş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sorudan devam ediyorum. Yine üçgen verilmiş. Verilenler üçgene aktarılmış. Üçgeni şu şekilde biraz büyütelim. Arkadaşlar burada yine iki kenar verilmiş. Açılardan biri verilmiş karşılıklı olarak. Dolayısıyla sinüs teoremini kullanabilirim. Hemen yazıyorum. 6 bölü, önce bilinenden başlıyorum. 6 bölü sin 45. 6 bölü sinüs 45 eşittir diyorum. 3 bölü sinüs alfa olacak. 3 bölü sinüs alfa olacak arkadaşlar. Bizden de sinüs alfa değerini istiyor zaten. Hemen görülüyor ki bakın 6 3 sadeleşiyor. Burası 2 3'e böldük. Burası 1 oldu. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce sinüs 45'in değerini yazalım. Kök 2 bölü 2 oluyor. Bakınız burada burayı ters çevirip yani alttaki kesri ya da direkt içler dışlar çarpımı yapalım. 2 sin alfa ne gelecek arkadaşlar? 2 çarpı sin alfa. 2 sin alfa eşittir. Burayı da yine 3 gitmişti. Kök 2 bölü 2 olacak. Kök 2 bölü 2 olacak. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman sinüs alfa eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Kök 2 bölü 4 olmuş olacak arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda verilenler yine üçgen üzerine yerleştirilmiş. Bakınız burada biraz daha şekli büyütelim. ABC üçgeninde taban ikiye ayrılmış. 45 ve 30 dereceler var. Şurada ikiye ayıran bu doğru parçası burada arkadaşlar alfa ve 180 eksi alfa. İki tane açı oluşturacak. Bunların arkadaşlar şunu belirtelim ki sinüs alfa, bakın burada oluşan sinüs alfa sinüs 180 eksi alfaya eşit olacak.
Biz bu özdeşliğin olduğunu biliyoruz. Bu şekilde çevirebiliyoruz. Dolayısıyla ben bu iki üçgende bu sinüs alfa ve sinüs 180 eksi alfa eşitliğini sinüs teoremi ile beraber kullanırsam x'i ne yapmış olurum arkadaşlar? Bulmuş olurum. Hemen kullanalım. Bakın nasıl yapacağız. Soldaki üçgenden öncelikle sinüs teoremini yazıyorum. Buraya ne diyelim? A diyelim. Şu kenarlar eşit olduğuna göre buralara biz A diyelim. Şu üçgende neyi kullanıyorum? Soldaki üçgende sinüs teoremini kullanıyorum arkadaşlar. Sinüs teoremini kullanıyorum. Ne olacak? 8 bölü sin alfa eşittir ne olacak arkadaşlar? A bölü sin 45 olacak. A bölü sinüs 45 olacak. Peki devam edelim. Ben burada sinüs alfayı çekecek olursam arkadaşlar ne gelmiş olacak? Sinüs 45 öncelikle değerini yazalım. Kök 2 bölü 2 idi. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman A çarpı sinüs alfa eşittir diyorum. Kök 2 bölü 2 ile 8'i çarptığımız zaman arkadaşlar ne gelecek? 4 kök 2 gelecek. 4 kök 2. Peki sinüs alfayı buluyorum. Sinüs alfayı çekersek ne olur arkadaşlar? 4 kök 2 bölü A olacak. Şimdi şu üçgende, sağdaki üçgende neyi kullanıyorum? Sinüs teoremini tekrar kullanıyorum. Sağdaki üçgende kullanacağım bu sefer. Devam ediyorum. Burada 30 derece var. A var. Dolayısıyla A bölü sinüs 30 diyorum. A bölü sinüs 30 eşittir. Ne olacak arkadaşlar? X bölü sinüs 180 eksi alfa oluyor. Ama biraz önce demiştik ki biz 180 eksi alfa yerine alfayı kullanabiliriz. Dolayısıyla buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Sinüs alfa yazıyoruz. Evet. Peki biz burada sinüs x'i çekecek olursak ne olacak arkadaşlar? X eşittir. Şurada öncelikle sinüs 30 yerine 1 bölü 2 yazalım. Buradan ters çevirince burası 2a gelecek arkadaşlar. Ne olmuş olacak? X eşittir 2a çarpı sinüs alfa olacak. Sinüs alfayı burada bulmuştuk arkadaşlar. Sinüs alfa gördüğüm yere şurada ne yazacağım? 4 kök 2 bölü a yazacağım. Yazıyorum. 4 kök 2 bölü a. Bakın bölüm durumunda, çarpım durumunda a'lar birbirine götürdü. 2 çarpı 4 kök 2'den de ne gelecek arkadaşlar? 8 kök 2 gelmiş olacak x. Evet arkadaşlar, bu şekilde bulmuş oluyoruz. Sevgili arkadaşlar, dördüncü soruya baktığımız zaman yine verilenler üçgen üzerine yerleştirilmiş. Bakınız karşılıklı açı ve kenar belli burada 20 ve 120 derece. Burada alfa bilinmiyor, karşıdaki kenar biliniyor. Dolayısıyla sinüs teoremi hemen aklımıza geliyor. Sinüs teoreminden sinüs alfayı bulabiliriz arkadaşlar. Hemen yazıyorum sinüs teoremini.
10 bölü sinüs alfa, 10 bölü sinüs alfa eşittir. Ne olacak arkadaşlar? 20 bölü sinüs 120. Arkadaşlar sinüs 120 neye eşitti? Sinüs 60'a eşitti. O da bunun yerine de sinüs 60 yerine de ne yazabilirim arkadaşlar? Kök 3 bölü 2 yazabilirim. Şimdi içler dışlar çarpımı yapmadan sıfırları götürdük. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. Sinüs alfa 1 çarpı kök 3 bölü 2. 2 sinüs alfa arkadaşlar. 2 çarpı sinüs alfa eşittir. Kök 3 bölü 2 çarpı 1 yani kök 3 bölü 2. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman ne gelecek arkadaşlar? Sinüs alfa eşittir kök 3 bölü 4 gelmiş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar 5. soruya baktığımız zaman yine bir üçgen verilmiş. Burada bir modelleme yapılmış. Bir orman yangını ve yangına müdahale etmek isteyen iki itfaiye eri görülmektedir diyor. Verilenlere göre her bir itfaiye erinin yangının olduğu A noktasına uzaklığını hesap makinesi ile hesaplayınız diyor. Şimdi burada görüldüğü gibi burası üçgen olduğu için öncelikle şu A açısını bulabiliriz arkadaşlar. A açısına ihtiyaç duyacağız. Hemen A açısını bulalım arkadaşlar. Buradaki A açısı ne olacak? 34 burası, 67 burası. Ne gelecek arkadaşlar? 101 gelecek toplamı. Dolayısıyla 180'e tamamladığımız zaman burası ne olacak arkadaşlar? 79 derece olacak. Ben şimdi buna göre A açısını kullanarak, A açısını da kullanarak C ve B kenarlarını sinüs teoreminden bulabilirim. İki kere kullanacağız sinüs teoremini. Öncelikle C kenarına göre yazıyorum. Daha sonra B kenarına göre yazacağım. C bölü arkadaşlar sinüs 67 eşittir. Ne olacak? 10 bölü A'mız 10'du. 10 bölü sinüs 79 arkadaşlar. Burada C'yi çektiğim zaman ne gelecek arkadaşlar? C eşittir 10 çarpı sinüs 67 bölü sinüs 79 gelecek arkadaşlar. Aynı mantıktan ben bir kere de diğer taraftan kullanıyorum. B'yi bulalım. Bu taraf aynı olacak arkadaşlar. 10 bölü sinüs 79 aynısı olacak. B bölü sin 34 diyorum. B bölü sinüs 34 diyorum. Eşittir. Diğer taraf aynı. 10 bölü sin 79. Buradan da B'yi çektiğim zaman arkadaşlar ne gelecek? Şu şekilde yazalım. B eşittir. B eşittir 10 çarpı sinüs 34 sin 34 bölü sin 79 gelecek arkadaşlar. Bunu hesap makinesiyle bulalım. Sin 60 bölü 67 bölü sin 79 diyorum. Öncelikle C'yi bulalım arkadaşlar. Hesap makinamızı açalım. Arkadaşlar hesap makinesinde Sin 67, evet, bölü sin 79 diyorum. Evet, eşittir dedik. 0,93 çarpı arkadaşlar bir de ne diyeceğiz? Çarpı 10'umuz var. Dolayısıyla çarpı 10 diyorum. Eşittir. 9,37 yaklaşık değeri 9,377 geliyor. 9,37 diyelim. 9, yaklaşık değeri 9,37. Diğer B'yi de bulalım arkadaşlar. Sin 34 bölü sin 79. Sin 34 bölü, burayı sıfırlayalım. Sin 34 bölü sin, evet, 79 diyorum. Eşittir 0,56 569 çarpı 10 diyorum yine arkadaşlar. Bu da ne geldi? 5,69 yaklaşık değeri geldi. B de eşittir diyoruz. Yaklaşık değeri 5,69 diyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, 6. soruda yine bir gerçek hayat problemi üzerine bir modelleme var. Üçgen verilmiş. Üçgende acil yardım üssü var. Kaza yapan araçlar var. Bir de hastane var. Burada bize acil yardım üssünün kaza yerine uzaklığını soruyor. Yani biz buraya x diyelim bu uzaklığa. Buna göre x'i nasıl bulabiliriz? Bakın dikkat ederseniz 130 derece belli. Karşısındaki kenar belli üçgende. Bakınız 35 derece belli. X'i soruyor. Yine neyi kullanacağız arkadaşlar? Sinüs teoremini. Tabi burada 35 derecenin sinüsünü bulurken hesap makinesine ihtiyaç duyacağız. Hemen sinüs teoremini uyguluyorum. X bölü sinüs 35 diyorum bakın arkadaşlar. X bölü sin 35 eşittir. Burası 60'tı arkadaşlar. Karşı 130'un karşısı 60. Dolayısıyla 60 kilometre bölü sin ne diyeceğiz? 130 diyeceğiz. Arkadaşlar burada x'i çektiğim zaman ne gelecek? 60 çarpı sin 35 bölü sinüs 130. Tamam. Buna göre ben hemen hesap makinemi açıyorum arkadaşlar. Sin 35 bölü sin 130'u bulacağım.
Sıfırlayalım. Hemen şuradan açalım arkadaşlar. Sin 35 dedik. Kapattık parantezi. Bölü sin 130. Evet. Eşittir diyorum. 0,74. Bunu da neyle çarpacağız arkadaşlar? Çarpı 60 diyorum. Yaklaşık değeri 44,92 geldi. Dolayısıyla arkadaşlar ne olmuş olacak? Yaklaşık değer 44,92 diyorum. Arkadaşlar son soru olan 7. soruya geçelim. Son soruda yine bir üçgen verilmiş. Bu üçgende taban AD doğru parçasıyla iki farklı uzunluğa ayrılmış. 4'e 6. Bu iki üçgenden faydalanarak iki üçgene parçalanmış. İki üçgenden faydalanarak sinüs teoremini kullanarak neyi bulabiliriz? Sinüs alfa bölü sinüs teta oranını bulabiliriz. Soldaki üçgene bir üçgeni diyorum ben. Şuna 1 diyelim mesela. Buna da 2 diyelim. Bir üçgeninde öncelikle şunu da bilmemiz gerekiyor. Buraya x, buraya 180 eksi x dediğimiz zaman arkadaşlar sinüs x neye eşit? Sinüs 180 eksi x'e eşit arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunu buradan hareket ederek sorunun çözümünü yapalım. Birinci üçgende arkadaşlar bir üçgeninde neyi kullanalım? Sinüs teoremini kullanalım arkadaşlar. Sinüs teoremini kullanalım. Nasıl kullanacağız? 4 bölü sin alfa eşittir 6 bölü sin x gelecek. 6 bölü sin x gelecek. Bakınız 6 4 sadeleşti. Burası 2. Burası 3 oldu. Buradan içler dışlar çarpımı yapıp da sinüs x'i çektiğim zaman ne gelecek arkadaşlar? 3 sinüs alfa sinüs x eşittir diyorum. 3 sinüs alfa bölü 2 gelecek arkadaşlar. 3 sinüs alfa bölü 2 gelecek. Şimdi iki üçgeninde şuradan çizgi çekelim. İki üçgeninde neyi kullanalım arkadaşlar şimdi? İki üçgeninde sinüs teoremini kullanalım. Sinüs teoremi. Aynı şekilde bakınız burada 10 bölü sinüs 180 eksi x. Sinüs 180 eksi x zaten sinüs x'e eşittir. Dolayısıyla nasıl yazacağım? 10 bölü sinüs x diyeceğim arkadaşlar. Sinüs x diyeceğim. Eşittir. Diğer tarafta ne var? Teta, 6 bölü sinüs teta var arkadaşlar. 6 bölü sinüs teta var. Bakınız burada ben yine sinüs x'i çektiğim zaman ne gelecek arkadaşlar? Ya da şurada sinüs x gördüğümüz yere bunu yazalım. Biraz önce bulduğumuz 3 sin alfa bölü 2'yi yazalım. Şurada sinüs x gördüğüm yere 3 sin alfa bölü 2 yazıyorum. Bakınız burası bölüm durumunda 2 yukarıya çarpan olarak gelecek. Ne olacak arkadaşlar? 20 bölü 3 sin alfa. Şu şekilde şuraya yazalım. 20 bölü 3 sin alfa eşittir. 6 bölü sin teta olacak. 6 bölü sinüs teta olacak. Şimdi burada sinüs alfa, öncelikle şu 6 ile 20'yi sadeleştirelim. 10'a 3 gelecek arkadaşlar. Şu 3 sinüs alfayı karşı sağ tarafa attığımız zaman ne gelecek arkadaşlar? 3'ü de sol tarafa atıyorum. Sinüs alfa bölü sinüs alfa bölü sinüs teta gelecek arkadaşlar. Eşittir. Burayı bölüm olarak attık. Bir burada 3 var. Bir bölüm olarak 3 çarpanı daha geldi. 10 bölü arkadaşlar 3 çarpı 3'ten ne gelecek? 9 gelecek. Dolayısıyla sinüs alfa bölü sinüs teta 10 bölü 9 olmuş olacak arkadaşlar. Soruları burada bitirmiş oluyoruz. Hepinize başarılar, kolaylıklar diliyorum.